Barbie'nin doğum gününe hoş geldiniz. Barbie'nin doğum gününde pastası bu şekilde. Şöyle bir lapası var. Çilek lapası. Her şey çilekli çünkü Barbie çileği çok sever. Burada bir pastası var. Yani burada trilçe tatlısı. Trilçe tatlısını yiyor Barbie. Ve burada içeceğini içiyor. Burada da bir cupcake'i var. Ve burada yaptığımız çilekli poğaçalar var. Barbie'nin pastası harika bence. Ve benim sevdiğim bir çorbası var. Benim tarifim hem de çorbası. Hem siz Barbie'ye baka durun. Bir dakika. Hemen ben kapağını açıp açtım. Bakın şöyle de bir çorbam var. Barbie'nin çorbası. Barbie'nin en sevdiği çorba. Hemen kapağını kapatalım. Ve şurada küçük bir pastam daha var. Ama Barbie'nin en sevdiği şey bu. Küçük lapa. Bakın çok güzel. Böyle bam. Çok güzel bir tarif. Size tarifini vereceğim. İlk önce ay ilk önce birazcık hamuru böyle yuvarlıyorsunuz. Ondan sonra içine su koyuyorsunuz ve bekletiyorsunuz. Ve sonra buraya koyuyorsunuz bir kapağı şeye ve kuruluyorsunuz. Sonra işte bu hali alıyor. Bunun ayrı tarifini sizlere göstereceğim. Ama bence çok güzel bir tarif. Barbie, doğum gününde nasıl hissediyorsun ve kaçıncı yaşına giriyorsun? Evet, doğum günümde çok mutluyum. Ben kaç yaşına giriyorum diye soruyorsanız ben yirmi yaşına giriyorum. Hmm, ne kadar da güzel. Yani daha önce on dokuz yaşındaydım. Evet, şimdi yirmi yaşına girdim. yirminci yaşın kutlu olsun Barbie. Teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olun lütfen.